Ruhun mu ateş, yoksa o gözler mi alevden? Bilmem bu yanardağı ne biçim korla tutuştu. Pervane olan kendini gizler mi hiç alevden? Sen istedin, ondan bu gönül zorla tutuştu. Gün senden ışık alsa da bir renge bürünse, ay secde edip çehrene yerlerde sürünse, her şey silinip kayboluyorken nazarımdan, yalnız o yeşil gözlerinin nuru görünse. Ey sen ki kül ettin ben onmaz yakışınla, ey sen ki gönüller tutuşur her bakışınla. Hançer gibi keskin ve çiçekler gibi ince, çehrem bana uğrunda ölüm hazzı verince, gönlümdeki azgın devi rüzgarlara attım, gözlerle günah işlemenin zevkini tattım. Gözler ki, gözler ki birer parçasıdır sende ilahın, gözler ki senin en katı zulmün ve silahın. Vur, vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin, sen öldürüyorken de, vuruyorken de güzelsin. Bir başka füsun fışkırıyor sanki yüzünden, bir yüz ki yapılmış dişi katmanla hüzünden. Hasret sana, hasret sana ey 20 yılın taze baharı, vaslınla da dinmez yine bağrımdaki ağrı. Dinmez gönülün, tapmanın aşkın sesidir bu, dinmez ebedi özdeyişin bestesidir bu. Hasret çekerek uğruna ölmek de kolaydı. Görmek, görmek seni ukbadan eğer mümkün olaydı. Dünyayı boğup mahşere döndürse denizler, tek bendeki volkanları söndürse denizler. Hala yaşıyor gizlenerek ruhuma kabil, imkanı bulunsaydı bütün ömre mukabil. Sırretmeye elden seni bir perde olurdum, toprak gibi her çiğnediğin yerde olurdum. Mehtaplı yüzün Tanrı'yı kıskandırıyordur. En hisli şiirden de örülmez bu güzellik. Yaklaşması güç, yaklaşması güç, senden uzaklaşması zordur. Kalbin işidir, kalbin işidir, gözde görülmez bu güzellik. Kalbin işidir, gözde görülmez, gözde görülmez bu güzellik.